Sürekliliğinde gıdaların hafiflemesi, hafif gıdaların girmesi ve sürekliliğinde minimum gıdanın girmesiyle vücut latifleşmeye başlıyor. Biz her gün azıcık tam böyle biraz derinleşirken 2 metre denizdeki 30 metreler var, 50 metreler var. 2 metrede tekrar su yüzeyine çıkartıyoruz. Ertesi gün 2 metre. 1000 gün yapsak nasıl olacak? Her gece aynı ağır yemekleri yiyerek açarsak, 1000 gün de yapsak riyazette alacağımızı neden alamayız? Çünkü riyazette süreklilik var. Bir ötesinde bu, fakat yine de değinelim. Her insanın bedeni farklı. Kimi insanlar mesela migren krizine girer yemediğinde.
Evet. Evet.
Onların yolu oruç yolu değil. Onlara riyazat da verilmez. Çünkü riyazatta bir kere şey olur, yani bırakın huzur bulmayı, ağlayacak seviyeye gelirler. Migren krizleri tutar. Ve en önemlisi insanın nefsin kötü sıfatları olarak bilinen sıfatlardan o sıfatları kurban etmesi, onlara karşı oruç tutması, kendini onlara karşı abdestli tutması.
Hocam 3 ya da 4 sene evvel kendi deneyimden yola çıkarak kendi kendime detoks olsun diye ya da vegan besleneyim diye yaptığım bir şey değil.
Evet.
Sizin gibi çok kıymetli konunun ustası bir zat, bir dost vesilesiyle iyi geleceğine inanarak riyazet orucu tuttum 41 gün.
Evet.
Kontrolünde, denetiminde. Samimiyetle söyleyeyim, kendi deneyimim naçizane 30 gün tuttuğumuz Ramazan orucundan çok daha gerçekten, hani çile yolunu siz çok daha iyi bilirsiniz. Çok daha zahmetliydi.
Evet.
Ama çok daha dönüştürücüydü. O yüzden şimdi aralıklı orucu veya benzer tasavvufta bu ya da çile yolunda tutulan bu oruçları ya da sizlerle deneyimledikleri bu süreci soruyorlar. Hepsinin derlemesi olsun diye naçizane birini deneyimlemiş biri olarak bu oruçların, aralıklı orucun, riyazet orucunun, bu tür oruçlardan nasıl bir nasibimiz olabilir? Nasıl deneyimlemeliyiz ya da hocam?
Tabii bakın, mesela
Amacın uygun olması için. Buyurunuz.
sizin bu riyazet orucunda düşündüğünüzde aslında o hissiyatlarınızı doğuran şey aslında ne olabilir mesela sizce? Oradan mesela yola çıkalım. Çok güzel bir noktaya değindiniz gerçekten. Böyle düşündüğümüzde aslında siz riyazetin bir özelliği vardır değil mi? Bedene gün içinde yemediğimiz her şeyi bir akşam sofrasında almamız. Şimdi biz bilinen oruçta genelde evet limit yok. Çünkü bir sembol, yani bir adım gerisi, şimdi aslında sizin aktardığınız o.
Evet.
Bir adım gerisi riyazettir zaten. Orucun yani neden yapılıyor? İşte vücut inceleyecek. İkinci soru şu. Ama biz akşam çok yiyoruz.
Vücut ne zaman inceldiğini hissedecek, hissetmeyecek. Biz gün içinde oruç tutup akşam çok zengin bir sofrayla açtığımızda vücudun bir kere hissetmesi için birkaç gün geçmesi gerekiyor.
Ya.
Biz aç kaldık. Evet, biraz bir kımıldanma oldu. Sonra öfkelendik. Bakın o öfke hali de birkaç günde geçer çünkü.
Evet.
Ama sürekliliğinde gıdaların hafiflemesi, hafif gıdaların girmesi ve sürekliliğinde minimum gıdanın girmesiyle vücut latifleşmeye başlıyor. Biz her gün azıcık tam böyle biraz derinleşirken 2 metre denizdeki 30 metreler var, 50 metreler var. 2 metrede tekrar su yüzeyine çıkartıyoruz. Ertesi günü 2 metre. 1000 gün yapsak nasıl olacak? Her gece aynı ağır yemekleri yiyerek açarsak, 1000 gün de yapsak riyazette alacağımızı neden alamayız? Çünkü riyazette süreklilik var.
Evet.
Bir süre sonra beden bazı şeyler eksik kaldığı için bilimsel olarak da biliyorsunuz çalışmaları yapıldı, hatta ödüller alındı. Beden en yabancı şeylerden başlayarak saldırmaya başlıyor bedendeki şeylere, şüpheli organizmalara ki asıl şüpheli olup da saldırmadığı organizmalar başına dert. Onları yemeye başlıyor ve hem sağlığına kavuşmaya başlıyor hem de ruhsal anlamda daha latif bir hale geçiyor insan. Ama siz tabii sürekli yaptınız bunu işte.
Müthiş.
Her akşam eğer yeseydiniz ağır bir yemek, 40, 41 gün değil 41 bin günde olsa işte sıfırlıyorsunuz gece. Bir ötesinde bu, fakat yine de değinelim. Her insanın bedeni farklı. Kimi insanlar mesela migren krizine girer yemediğinde.
Evet. Evet.
Onların yolu oruç yolu değil. Onlara riyazat da verilmez. Çünkü riyazatta bir kere şey olur yani bırakın huzur bulmayı, ağlayacak seviyeye gelirler. Migren krizleri tutar. Böyle bir insan maneviyatta buluşamaz. O yüzden her insana özel yöntem olduğu için gelenekte yine işte diri ilişki. Çünkü bir kitap size der ki işte riyazetin faydaları şunlar. Ben abi ölmek üzereyim deriz. Kitap bize cevap vermez. Çünkü o bir kitap. Karşımızda bir diri olduğunda ona hakim der ki evet çünkü sen şu yoldan gideceksin.
Evet.
Birçok teknik vardır. O yüzden oruç, riyazet, zikir bunlar tekniklerdir.
Ay, yüreğinize sağlık.
Bunların hiçbiri tek başına zorunlu da değildir.
Zikir.
Her insanda da başka bir hikmetlidir. O yüzden çok çok farklı şekillerle bağ kurar her insan. Batini yolda da öyledir. Her insanın yöntemi yavaş yavaş o oturur onun üstünde farklıdır. Ama bunlar genel geçer yöntemlerden bazılarıdır. Bunların o yüzden manalarına hakim olmak lazım ve en önemlisi insanın nefsin kötü sıfatları olarak bilinen sıfatlardan O sıfatları kurban etmesi, onlara karşı oruç tutması, kendini onlara karşı abdestli tutması. Bunlar bir kere en temel şeyler batini anlam üzerinden giderse. Fiziksel olarak da ona destekleyecek şeyler, evet, kimi insanın kimi insanın oturup tefekküre dalması onda çok büyük sıçramalar yapar. Kiminin meditasyon yapması yapar. Kiminin fiziksel bir ibadeti gerçekleştirmesi, kiminin bazı şeyleri, kutsal mekanları ziyaretler kimini etkiler. Çok farklı farklıdır. Ama dediğiniz önemliydi, iyi oldu değindik. Evet, orucu eğer haddini aşan bir sofrayla açıyorsak onun kazanımlarını sıfırlarız akşam. Sabah tekrar başlarız. Bu her gün okulun ilk gününe uyanmak gibidir. 30 kere uyanırız ama bir ay geçmiş olmaz. Hala ilk günündeyizdir. O yüzden orucun inceliği, madem bütün gün yemiyoruz, akşam hapur hupur yiyelim diye olamaz değil mi bu ibadet yani? Bir elimizi vicdanımıza koyup düşünmemiz lazım. Ki ilk gelişinde cinsellik de yoktu. Sonradan düzenlemeyle dayanamıyoruz dediler. Hazreti Peygamber hayattayken bir düzenleme geldi. Yani başka incelikler de var. İnsan kolay kolay vazgeçemiyor alışkanlıklarından.
Şimdi bu oruç tabii biraz sorulmuştu ama şöyle söyleyeyim. Hocamızın inziva kamplarında değil mi hocam? Öncesinde zaten kontrollü yapılan bir takım beslenmenin kısıtlanması var.
İkincisinde tavsiye ediyoruz. İkincisinde herkes tabii aynı değildir.
Evet.
Yani mesela şöyle düşünün. Siz de kahve içiyorsunuz. Biz de kullanıyoruz. Gece 12'de içip deliksiz uyuyan bir insan için kahvenin manevi çalışmaları bir engeli yoktur.
Evet.
Ama %90'ı insanların böyle yapamaz değil mi? Hani içer ve sabaha kadar uyuyamayabilir. Şimdi onu sabaha kadar uyutmayan şey onu aynı zamanda meditasyona da sokmaz. Kafa zihni çok hareketli olur.
Kesinlikle.
Yoksa şöyle de yazılabilirdi. İşte kahve içip etkilenmeyenler istisna. O zaman herkes diyecekti ki ya biz etkilenmiyoruz. Ama öyle değildir. Mutlaka bir etki alabilirler. Ama doğrudur. Herkesin etkisi farklı. Kimi 10 etki alır, kimi 1 etki alır. O yüzden yasalılıkta, yani şeriat makamında genellikle şey vardır. Belli bir süreçte uzak durun denir. O yüzden hani 1 ve 0 gibidir. Biz de öyle. Birinci kampta zorunlu tutmuyoruz. Orada her şey biraz daha kolay. Çünkü ilk defa tanışan, hatta maneviyatla hiç tanışmamış dostlarımıza da cevap verecek bir inziva oluyor.
Çok güzel.
Ama derinleş artık o yolu görmüş. O geçmişiyle belli başlı hesaplamalar yaşamış. İlk inzivada geçmişin temizlenmesi teması var. Geçmişteki yükleri atmadan ana gelemiyor insan. İkincisinde ana gelmek ve gelecekte nasıl bir şey istediğine karar vermek var. Onun için tabii artık yavaş yavaş Derin meditasyonlar, daha disiplinli bir inziva programı, daha erken kalkmalar gibi şeyler söz konusu oluyor. Onda da ne yapıyoruz? Evet, diyeti devreye sokuyoruz ki otelle dahi konuşup belli başlı şeylerin çıkarılmaması mümkünse onu söylüyoruz. Eğer şeyse mutlaka başka müşteriler var işte çıkabilir derlerse de biz şey yapıyoruz ama işte şunlardan uzak duralım diyoruz. Çünkü evet, yemek ve içmek bir etkileşim yaratıyor.
Özellikle hayvansal gıda. Ama hocamızın söylediği gibi rehber bir usta denetiminde olması gerekiyor gerçekten.
Kendi başımıza yanlış, şöyle, tabii kendi başımıza yanlış yorumlayabiliriz.
Çünkü hocam çok iyi bilirsin. Evet. Evet.
Kendi başımıza zarar görebiliriz. Bir başka uygulamada faydalı olan bir şey. Mesela zikir. İnsan kendi başına yaptığında bir süre sonra istemediği bir kanal açılır. Ve sonra o kanalı kapayamaz. Ve sonra dengesi iyice oynamaya başlar. Veya obsesyon yaratır.
Yaşayın hocam. Kesinlikle.
Zikir tek başına hep yapılacak bir şey değildir. Zikir kimi insanlarda obsesif kompulsif bozukluğa yol açmaya başlar. Çok tehlikeli yanları da olabilir. O yüzden kendi başına yapmak evet belli faydaları da olur ama bir süre sonra şunu görür insan. Belli haller yaşıyor. İşte yaptıkça belli haller yaşıyor. Aynı şeyi nefesle de yaptırabiliriz.
Evet.
Meditasyonla da o halleri yaşatabiliyoruz. Ne farkı var? Nefesle de kurtaramıyoruz. Nefesi yaptık, bazı meditatif hallere girdik. Kapıdan çıktık, aynı insanız. Demek ki bunlar araç. Bizim
Hatta daha sert bir düşüş oluyor değil mi hocam öyle?
daimi dönüşümümüz hedef. O da ancak ve ancak anlayışla olur. O da uzun maraton işte. Anlayışımız oturacak, hale dönüşecek dediğiniz gibi irfaniyet. O zaman tamam. İrfaniyet başladığında o zaman hissederiz hayatımızda huzurun oturmaya başladığını.
Hocam sizi de yoruyorum iftar sonrası ama.
Yo, zevkle, zevkle. Hiç ne demek yorgunluk? Çok büyük zevk.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Hocam fiziki bir hal oluyor. Bu dediğiniz gibi zikirle de veya ibadetle de ya da bu tür özel oruçlarla da bazı gıdalardan uzak kalarak bir hal oluyor. Bu fiziki olarak da ortaya çıkabiliyor. Dediğiniz gibi, işaret ettiğiniz gibi. Secdeden ağlama krizleriyle kalkamamak ya da kuvvetli istifra etmek ya da titreme krizleri, sıtma tutmuş gibi farklı hallerde de bu dönüşüm yaşayabiliyorsunuz. O yüzden de bunun biraz herhalde uzman denetiminde olması gerekiyor ve bütün bunlar da bir yandan size yine kendi kanalınızda, videonuzda söylediğiniz gibi ayna mı tutuluyor, bir yüzleşme hali mi yaşıyor insan bunları yaşarken?
Yani şeylerde şöyle oluyor. İnsanların farklı uygulamalara farklı tepkileri var. Kimi örneğin secdedeyken İbadet halindeyken bir anda medite olmak dediğimiz bilinç durumuna ulaşıyor. Yani dış dünyadan gerçekten kopabiliyor. O zaman işte ibadet yerini bulmaya başlıyor ve biz kimliğimizi kısa bir süre için bile olsa nefsimizi, bakın kalıcı olarak kapıda bizi bekliyor, o ayrı. O yüzden ibadetler ve yöntemler başkadır, kalıcı olması başkadır.
Evet.
Biz şimdi geçici etkiden bahsediyoruz. Bu halleri yaşarız, çok güzel haller. Kapının dışında yine kavga kıyamet. Kapının dışında başka, ona daimi salat gerekiyor. Salatın kalbi, daimi salat. Allah'ı hiç unutmaz hale gelmek ve kendini dönüştürmek. Can çıkar, huy çıkmaz, o huyları çıkartmak. O kadar zordur, doğru. Huy ve ahlak değişimi, anlayışı oturtmak. O zaman biz kapının dışında da esas ibadet olan hayatın içinde onları yaparız. Ama şimdi bir istisna yapıp o kısmını unutalım. Anlık ibadet yapıyoruz. O ibadet bize nefsimizden uzaklaştığımızda aslında neler olabileceğini, nasıl ferahlamalar yaşayabileceğimizi gösterir. Biz anlık olarak nefsimizden uzaklaştığımızda bir anda eğer biraz fazla uzaklaşırsak o anda öyle güçlü bir başka bilinç durumuna gireriz ki o bilinç durumu bizde paniğe yol açar.
Evet.
Bedensel sarsıntılara yol açar, büyük korkulara yol açabilir, ölüyor gibi hissedebiliriz. Ve kimi zaman insanlar kusar, kimi zaman şey yapar, altından kalkamaz, panik atak krizleri de geçirebilir. Ve bu bize nasıl bir şeyle uğraştığımızı küçük bir şeyde gösterir. Bir de bunu hayata yaymak vardır. Hani sizin yaptığınız gibi günler günler nasıl o fiziksel olarak az yedikçe ve kendi içinize döndükçe bir şeyler birikmeye başlıyor vücudunuzda ve artık bir şeyler hissediyorsunuz, bir hal dönüşümü hissediyorsunuz.
Ya.
Anlayışınızla da siz nitelik değiştirdikçe hayatın içinde daha sakin, daha sükunetli bir insan oldukça sizin nefsiniz eskisi kadar açığa çıkamıyor ve Uzak Doğu'da mesela buna meditasyonun hayata yayılması denir. Orta Doğu'da ve İslam'da daimi salata geçiş denir. Her kültürde karşılığı vardır. O haldeyken siz artık o ilişkiyi, o ilhamı sürekli hissetmeye başlarsınız ki asıl hedef budur. Hayatın içinde o tatla var olmak. Bu da ancak anlayışlı olur. O yüzden illa o hal gerekir. O yüzden Yunus Emre'ler ve Erenler boşuna vurgulamaz. Hani ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Yani boşuna okuma diyor. Kendini dönüştürmüyorsan boşuna okuma.
Ve aynı şeyi ezbere yapılan şekil ibadetleri için de söyler. Bir kalp kırdıysan eğer şu kıldığın namaz değil diyor. Namaz başka bir şey. Namaz hüşu içinde yapılan bir ibadet. Bir yandan hakkın oturduğu mekanı yerle bir edip bir insanda, ondan sonra da namazla ben Allah'a yöneliyorum dersen, derler ki bu ne yaman çelişki kardeşim. Ben Allah'ı çok seviyorum da işte dünyayı sevmiyorum. O dünya nereden çıktı? Nereden açığa çıktı? Başka bir ikinci ilah mı var? Biz mi bilmiyoruz? Oradan açığa çıkmış. Onu yansıtıyor. Bu dünya hangi varlığı yansıtıyor? Nereden açığa çıktı? Kafadan mı çıktı? Hak'tan çıktı. O zaman hakkın bir parçası bu değil mi? Evet, tam da bir parçası bu. Madalyonun bir yüzü burası. O zaman hakkın %50'siyle barışık değil demek ki. Dolayısıyla insan çoğu zaman ne bahsettiğinin bile farkında olmayan bir varlık. Yani neler? Örnekler çok tabii ama insanlarla ilişkilerinde kırıcı olmak, sonra insanları kaybedince bana Allah yeter demek. Bunlar da ezberdir. Bana Allah yeter.
Evet.
Evet, o kırdığının içinde de Allah var kalbinde. Sana Allah yeterse o Allah'ı da kaybediyorsun. Hadi bakalım geçmiş olsun. Sloganlarla bu iş olmaz. Bunlar laf insanın ağzında. Bana Allah yeter sözü hakkıyla o makama gelenin ağzında hakikat. Ötekinde palavra. Ben hiçim deyip bağıran çağıranlar. Hiç falan değilsin kardeşim. Hiçlik makamının çok derin bir makam olduğunu duymuşum. Başına kral tacı takmak istiyorsun aslında. Sen hiçlik makamının tam zıttındasın. Ondan sonra oradan bağırıyorsun. Yani hiçliğin en çok yapmayacağı şeyi yapıyorsun. Ben hiçim.
Evet.
Sen neymişsin be abi diye bir şarkı var. Sana onu gönderelim akşam radyosundan. Ben hiçim demekle hiç olunsaydı keşke. O yüzden bunlar hep sloganlardır. Bunların çoğu %99'u şeydir, ezbere söylenen şeylerdir. Unutmamamız gereken çok güzel bir kıssa vardır. Hazreti Peygamber'e bir adam geliyor ve diyor ki ya bana bu bir kıssa olarak anlatılmıştır. Bunu dostlarımız bir metafor olarak alsınlar. Gerçekten olan bir olaydan çok metafor aynı zamanda.
Peki.
Ya sen bir dua okuyormuşsun ve önünde altınlar beliriyormuş. Bana da öğretir misin? Öğretirim diyor. Aha şaşırıyor, ne kadar kolay bu kadar. Yani sordum ve öğretecek. Ama diyor ben de çok uzaklardan gelmiştim zaten. İyi ki beni kırmadın. Çok aradım seni. Tamam diyor. Öğretiyor.
Aradan seneler geçiyor. Aynı adam saç sakal birbirine karışmış. Bir yerde koluna yapışıyor tekrar, diyor ki seninle buluşmak için yine çok uzun yol kat ettim diyor. Ne oldu diyor, bir problem mi var? Evet diyor. Bana ezberlettiğin duayı gece gündüz okudum. Bana da oku diyor. Okuyor. Doğru değil mi diyor. Bu böyle değil mi? Böyle. Eksik var mı? Yok. Ama diyor ne bir altın ne bir bakır hiçbir şey belirmedi diyor. Belirmez tabii diyor. <laughs> Hazreti Peygamber. Efendim nasıl olur diyor. Neden? Aynı dua, dua aynı dua değil mi diyor. Evladım diyor. Dua aynı dua da dudak aynı dudak değil diyor. Veleddain amin denir bunun üzerine. Bu bize tek başına yeter. İslam'ın inceliğini anlamamız için. Dua aynı dua ama dudak aynı dudak değil. İbadet aynı şekil ibadeti ama her secdeye varan aynı şekilde kazanıma sahip çıkmıyor. Karın açlığı aynı karın açlığı ama herkes oruç tutmuyor demek ki aç kalmakla. Dua aynı dua ama dudak başka. O yüzden İslam her şeyden evvel insanın gerçekten gönlüne bakar ve niyetine bakar, samimiyetine bakar. Bunlar olmadıktan sonra ayetlerde de açıktır. Der ki sakın şovla gelmeyin. Sakın şov ibadetleriyle gelmeyin hakkın karşısına. Mesajı nettir yani. Çünkü sokaktakini kandıramıyorsunuz. Allah'ı sakın kandırmaya çalışmayın bunlarla. Beden eğitimi dersinde değiliz. Bunların bir hikmeti var. Bunları ezberleyip yapmak değil, insan olmaya geldik. İnsan olmaya da bunların manalarının bilinmesi gerekiyor. Yani hikmeti nedir? Neden bunları yapıyoruz? Bunlar bir şey anlatıyor ve o yüzden saklanmış. Şekiller içinde bir şey anlatılıyor. Mesele ne anlatıldığını anlamak ve onun ruhsal açılımını içeride sağlamak. Çünkü Anadolu erenlerinden İsmail Emre diyor ki bedenin sonu leş. Biz abdesti, orucu hepsini ruhumuza uygulamayı öğrenmek zorundayız.
Ya.
Allah'a ruhumuz gidecek, bedenimiz değil. Bedenle başlar ama o öyle devam etmez. Manada derinleşiriz bu yolda.